Sizlerden gelen soruları yanıtlamaya devam ediyorum. Pektus genetik midir diye bir soru geldi. Şimdi pektus deformiteleri genetiktir diyebilmemiz için bilimsel anlamda bir tıbbi genetik uzmanının ya da genetikçilerin oturup bir bilimsel çalışmayla bunun gen lokusunu tanımlamış olması gerekir. Ama literatürde henüz böyle tanımlanmış bir gen lokusu yoktur. Çünkü pektus deformiteleri son derece göz ardı edilmiş konulardır. Genetikçilerin böyle çalışmalar yapmasına ihtiyacı olan bir konudur. Bugün için ne söyleyebiliriz? Hastaların, pektus excavatumlu hastaların %40'ında, pektus carinatumlu hastaların ise %25'inde, aile üyelerinde, yani annede, babada, amcada, dayıda, teyzede bir yerlerde benzer göğüs kafesi şekil bozukluklarının var olduğu gösterilmiştir. İşte bu yüzden ailevi yatkınlığı vardır olarak düşünebiliriz. Bu şekilde tarif edebiliriz. Genetik olduğundan da büyük olasılıkla genetik olduğunu düşünebiliriz. Ama henüz genetiktir cümlesini sarf edemeyiz. Teşekkür ediyorum.